Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bizim kule gibi aynı. Çamlıca Kulesi gibi. Bunun üzerine çıkacağız. Üstte dönen restoran var. Oradan şehri kuş bakışı göstereceğim size. Haydi orada görüşmek üzere. Arkadaşlar böyle bir yoldan geçiyoruz şimdi. Halı saha çim halılarından var şimdi burada böyle yukarıda. Şu duvar yazıları mükemmel ya. Kim yapmışsa. Şurada da bir kule vardı. İş merkezi orası. Şimdi internetten baktım, biletleri uygunmuş. otuz beş ringitten yirmi ringite düşmüş. O da toplam yüz lira para yapıyor. Buraya kadar gelmişken içeri girmemek olmaz. Bir girip bakalım nasıl olacak. Şimdi asansöre, asansörle mi çıkacağız bakalım. Oraya da çekeceğim. Orada görüşürüz. Şimdi bilet alayım ben. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Kuala Lumpur. Şöyle ikiz kulelerin oraya geçelim. Bunlar ikiz kule. Bir ara dünyanın en büyük kuleleriymiş. Burj Halife çıktıktan sonra bunlar diskalifiye olmuş. Şehir aslında o kadar büyük değil. Arka tarafındayız ondan mı böyle? Şurada fotoğraf çekiyorlar. Yukarısı da kulenin tepesi var. Evet arkadaşlar, burası görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru. Hep cam görüyorsunuz. Buralar. Bütün şehir ayaklarımızın altında, gördüğünüz gibi ayağımız cam. Camın altında böyle görebiliyorsunuz.
Okey. Bayağı bir yüksek. Ayağımızın altında gördüğünüz gibi bütün her yer ayaklarımızın altında. Şu cam bir kırılsa direkt aşağıya.